Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pamela. Evet arkadaşlar, bugün size neden Camp Forest Green oynamamalısınız adlı video ile karşınızdayım. Normal şartlar altında Camp Forest Green için bir teaser hazırlığındaydım. Camp Forest Green'in tanıtım videosunun hazırlığındaydım. Elimde bir sürü video vardı. Bir sürü stok videolarım var bu arada. Belli videoları atacağım aynı şekilde YouTube'a. Tabii ziyan olmaması için bazı kişilerden kaynaklı bence atılması gerekiyor. Ama konunun özü o değil arkadaşlar. Bugün neden Camp Forest Green oynamamalısınız adlı yani konumuz bu yani. Neden Camp Forest Green oynamamalısınız? Evet arkadaşlar. Öncelikle neden böyle bir şey diyorum onu kısaca bir açıklayayım. Tam tamına bu oyunda 5 kez yasaklandım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. 2 hafta içinde tam tamına 5 kez ban attılar bana. Ve banlar gerçekten haksız olduğu için ilk ban söylediğim an geri açıldı. İkinci ban aynı şekilde söylediğim an geri açıldı. İlk banın sebebi mic spamming'ti. Soundpad kullanmamdı. Tamam eyvallah dedim. Soundpad'de de müzik açmıyordum. Beni bilen bilir arkadaşlar. Ana oyun üzerinde gerçekten soundpad açıyorum, müzik açıyorum, normalde sesler açıyorum. Yani toksik bir oyuncuyum. Yani hakikaten oyunculuğum toksiktir. Ama oyun dışında elimden ne geliyorsa hem oyunu öğretirim hem oyun dışında ne lazımsa ben yardımcı olurum. Beni iyi tanıyan tanır. Tamam, mic spamming dedik, eyvallah. Ben bundan sonra soundpad kullanmıyorum. İkinci sebep ise ban. İkinci ban sebebi teaming dediler, takımlaşma dediler. Takımlaşma dediler ama ortada bir takımlaşma yoktu. Ben dedim ki hani elinizde bir kanıt var mı? Yok. Sadece rapor. Yani sadece raporlaşma. Rapor. Sonra arkadaşlar üçüncü banım bu tabii bunlar ikişer günlük bandı ama tabii 2 gün sürmeden 5-10 dakika içinde açtılar. Üçüncü banım perma bandı. Sınırsız bandı arkadaşlar. Bu da ırkçılık, kişiye hakaret, teaming yani yine takımlaşma. Bu üçü bir de yanında birden fazla report. Bir sürü reporttan kaynaklı. Yani arkadaşlar ben anlamıyorum gerçekten yani hani sadece bir gün sürdü o da banın açılması. Sınırsız bandı sözde. Yani bir gün geçti, ikinci günde açtılar. Çünkü ben yetkililere defalarca açıklamaya çalıştım kendimi. Defalarca açıkladım. Dedim ki benim düşmanlarım var ana oyun üzerinde. Bana haksız yere şey atan, suç atan, haksız yere raporlayan. Çünkü ben tüm şeylerden, yetkililerden diyorum ki lütfen bana kanıt sunun. Benim hakaret ettiğime dair oyunda, benim takımlaştığıma dair, benim ırkçılık yaptığıma dair kanıt sunun. Hepsine kanıt sunun dedim.
Hepsinin dediği şey şu oldu. Senin geçmişin zaten kötü. Yani ana oyundan bahsediyorlar. Hani biz zaten rapor kısımlarını temizledik. O yüzden de toplu olarak biz buna kanaat verdik, karar verdik. Arkadaşım, eğer elinde bir kanıt yoksa neden beni yasaklıyorsun? Ben dil döktüm, dil döktüm, dil döktüm ama tabii 5 tane yetkili, 4 tane yetkili beni dinlemedi. Gerçekten arkadaşlar sunucuda Türklere karşı, en azından bizim kendi ırkımıza karşı, Türklere karşı bir ön yargı var. Türklere karşı gereksiz ban atıyorlar. Yani ban sistemi berbat. Tamam, hızlı dönüş yapıyor moderatörler. Hızlı dönüş yapıyor ama haksız ban atıyorlar. Bazı insanlar gerçekten haksız yere ban yiyor. Bunun olması gerekiyor mu? Kesinlikle olmaması gerekiyor. Sonra geldiler, konuşuldu. Birisi geldi dedi ki hani oyundan bunlar bunlar düşmanı. Bu yüzden hani rapor attılar. Hani bunların hepsi sahtedir dedi. Zaten şu anda ekrana koyacağım kısımdır bu tarafta. İşte ben yanlış yaptım tarzı. Hani ben yanlış yaptım. Artık hani oyuna girebilirsen oynayabilirsen bundan sonraki raporlarda daha dikkatli bakacağım. Üçüncü banım böyle kalktı. Dördüncü ban yine teaming'den. Bu sefer 2 hafta. Ben gerçekten anlamıyorum. Yani neden? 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 Ben artık yıldım. Yani daha 2 gün önce açıldı bu arada banım. 2 gün değil, daha dün açıldı daha doğrusu. Bugün ayın 27 Haziran Cuma günü bugün 26'sında açıldı. Bugün oynamaya devam ettim. Ve bugün gelin görün ki 2 gün önce bana karşı teaming yapan ve şu anda kanalımda videosu olan, yani yoktur da 2 yıl önceden videosu olan o Rosa'ların, Raybo'ların, hani şu mağara adam adlı video belki biliyorsunuzdur. Onların ekibi tarafından sahte sahte SS'lerle, sahte ekran görüntüleriyle beni banladılar. Tabii ki beni sevmeyen bir kesim. Evet arkadaşlar, normalde videoyu YouTube'a atmıştım. Yani bugün akşam 8 gibi gelecekti. Ancak son dakika tabii ben sunucudan atıldığım için yazılanları görmüyordum. Ama arkadaşım vardı sunucuda ve geldi bana direkt dedi ki kanka itiraf etmişler. Yine haklılığımın gururunu yaşıyorum bu arada. 5. kez yasaklandım ve 5. kez haksız yere yasaklandım. Görüyorsunuz ekran görüntüsünü. Onu biz yazmadık canım. Başkası yazmıştı ve banlandı. Pamela yazmadı mı? Evet. Arkadaşı yeah diyor. Onaylıyor. Banlanmış lan gerçekten diyor. Tabi bu Tyler Durden değil, bana atan başka birisi. Ondan sonra arkadaşım da gitti, yetkiliye yazdı. Dedi ki hani bak hani böyle böyle bir durum var. Hani Pamela yazmadı. Hani yalan attılar, iftira attılar. Görmezden gelmeyi tercih etti yetkili.
Size bahsettiğim gibi Türklere karşı ayrı bir ırkçılık var. Yani çevirisini istedi. Ben Türkçe bilmiyorum dedi. Tamam arkadaşım dedi, sorun değil. Ben çevirebilirim. Geldi çevirdi, karşılığını da verdi. Bu kişiler arkadaşlar, bu kişiler gördüğünüz gibi oyunun yetkilileri adil falan değil. Neyse videonun geri kalan kısmını izlemeye devam edebilirsiniz. O zaman size iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. İsim de vardı, Golum Hasir ve ekibi. Tabii kendisi banlamamak için gitmiş. Ona moderatör yetkisi vermiş. Enter name'e. Enter name de beni şu an zaten SS'lerini de koymuşumdur. Şimdi moderatörlüğümü test etmek için uyguladım. Önce sunucudan atıyor. Ardından Camp Forest Green'de şimdi göstereceğim şekilde beni yasaklıyor. Evet, normalde oyunumuza girdik. Bakın arkadaşlar 84 level. Ben bu oyunu hakikaten elimden geldiğince her şeyini incelemeye çalıştım. Niçin? Niçin her şeyini incelemeye çalıştım? Sizlere tanıtabileyim. Oyunu daha fazla Türk gelsin, daha fazla oyuncu kazandırayım diye. Ben zaten şu ana kadar 5 yıl boyunca bu oyun için çabaladım. İlk başladığım zaman da hilecileri reportladım. Bu oyunda da hilecileri reportladım. 2-3 kişiyi banlatabildim. Hani kanıtlı bir şekilde videoları zaten attım. Bunları izlemişsindir. İzleyenler izlemiştir. İzlemeyenler için de zaten kanalda mevcut. Ben zaten dediğim gibi oyunu yaşatmak için, canlı tutmak için elimden geleni yaptım. Ama yine görüyoruz ki bana haksız yere ban atılıyor. Sadece raporlar atıldığı için. Şu an 5. banımın sebebi yine permaban. 3. ban da permabandı, bu da permaban. Homofobiklik, transfobiklik. Benle dalga geçiyorlar. Bundan 3-4 yıl önceki, bu arada hiçbir şekilde utanmıyorum bu durumdan. 3-4 yıl önce İngilizce konuşamıyordum. Az buçuk konuşabiliyordum. Şu anda da kendimi geliştirdim ancak tam yetkinlik seviyesine değilim. Söylediğim söz üzerinden benimle dalga geçerek bu sefer beni banladı. Arkadaşlar, kısaca şunu da söylüyorum. Bu oyunu oynamayın. Arkadaşlarınız varsa bu oyunu oynayan söyleyin, oynatmayın. Bu oyunda Türklere karşı bir önyargı var. Türklere karşı adaletsizlik var, haksızlık var. Yani ben ne yaptım? Oyunuma düzgün girdim. Chat'ten bir şey yazmadım. Oyunuma düzgün girdim, düzgün bir şekilde oynadım. Sadece raporlandığım için, o raporların çoğu da benim ana oyundan düşmanlarımın olduğu için bu oyunda yaptığım hiçbir şey yok. Kanıt soruyorum, kanıt yok. Bana bir tane kanıt gösteremediler. Düşünün, sunucunun yetkilisi, tüm yetkililerinden kanıt istedim. Hiçbiri kanıt gösteremedi. Neden bir kanıt yok? Mesela raporlarda da video yok. Sahte ekran görüntüleri var. Benim ağza almadığım, hayatım boyunca ağza almadığım kelimeleri almışlar. Ya tövbe aşağıya yapılan hakaretler falan gerçekten benlik değil. Ben ne yaptıysam dürüst bir şekilde söylüyorum zaten. O banlattığım kişinin gittim profiline 2 günlük banın hayırlı olsun canım yazdım. Bunu yazmakta da haklıyım bu arada. Neden? Zaten onun videosunu da birkaç gün sonra atacağım bu arada. İzleyebilirsiniz.
Ezik matematik kitabı, matematik kitabı.
Lütfen lobiden çık amına koyayım orospu.
Amına koydum Ayşe'nin oğlu şu seni. Ayşe'yi götten çat çat siktim tatlım, haberin olsun.
Düşünsenize yıllardır isminizi değiştirmiyorsunuz.
Haberin olsun tatlım. Ayşe götünü siktiriyor.
Korkunç.
Ayşe götünü siktiriyor, bu burada gelmiş hala oyun oynuyorsun.
Annesiyle beraber pilav göm.
Kız koş Ayşe'yi kurtar.
Koş koş Ayşe gangbang yapıyorlar.
Kanalda olacak, onu kesin atacağım. Ailevi hakaretler var. Annem üzerinden bana hakaretler var. Ben hiçbir şey demiyorum orada. Oyuna girdim hiçbir şey demiyorum. Sadece lobiye giriyorum. Sadece lobiye giriyorum ve hakaretler başlıyor. Niçin? Ana oyun üzerinde bundan 2-3 yıl önce, 2-3 yıl önce bunları ezip geçtiğim için. Bunlar hakkında video yaptığım için. Hak ediyorlar. Bir daha olsa bir daha yaparım. Bir daha olsa o videoları bir daha yaparım. Şimdi işin kısa özüne geçiyorum arkadaşlar. Neden bu oyunu oynamamalısınız? Türklere haksızlık yapıyorlar. Gidin arkadaşlar Diriliş oynayın. Kanalımda Diriliş var mı? Var. Tanıtımı var mı? Var. Bundan sonra Diriliş videoları gelecek. Elimdeki stok videolar, Camp Forest Green'in stok videolarını atacağım. Ardından Diriliş videoları. Diriliş'te haksız ban yok arkadaşlar. Diriliş'te hile yapan kişi zaten otomatik banlanır. Cheat Engine'si yüksek bir versiyon Diriliş. Hem Diriliş dediğim gibi oyuncu sayısı da var. 130-140. Ben her girdiğimde 100 kişi en az görüyorum yani. Ha belki sabahın çok erken saatlerinde olmayabilir. Ya da gecenin çok çok geç saatlerinde olmayabilir. Ha buna hak veriyorum ama günün ortalama saatlerinde girdiğinizde en az 120-130 oyuncu oluyor en az diyorum bu arada. Ve benim amacım yine bu sefer dirilişi yükseltmek. Dirilişe gelin. Birlikte diriliş oynayalım. Birlikte dirilişte oynayalım arkadaşlar. Gelin ya. Türkler olarak sizi Camp Forest Green'e değil dirilişe davet ediyorum. Sizden herhangi bir güncelleme gelirse anlatırım. Kanalda YouTube'a atarım. Ben Diriliş'in linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Yani açıklamalar kısmına koyamazsam bile bir tane Steam rehberi oluşturacağım. Aynı şekilde geçenlerde nasıl hani online oyunu fix yapılmasını anlattıysam bunu da YouTube'a koyacağım. Açıklamalar kısmı olur, yorumlar kısmı olur. Oradan gidersiniz, rahat rahat indirirsiniz. Nasıl indirilip kurulacağını ise kanalımda var mı şu an hatırlamıyorum. Bakmam gerekiyor. Varsa zaten yeni bir video çekmeme gerek yok ama yoksa ben yeniden video çekerim, atarım bu arada, sıkıntı değil. Eğer eleştirmek istiyorsanız beni eleştirebilirsiniz. Tabii ki saygı çerçevesi içinde. Beni bu arada izlemek istemiyorsanız izlemeyin arkadaşlar. Benden hoşlanmıyorsanız, nefret ediyorsanız, beni sevmiyorsanız izlemeyin kardeşim. Bu kadar basit yani. Olay bu kadar basit. Beni seviyorsan izlersin. Beni desteklemek istiyorsan desteklersin. Yani gelip de boş boş yorumlar atmayın. Ben boş boş o yorumları, küfüre, hakaret içeren yorumları siliyorum arkadaşlar. Onu da belirtmeyin. Hiçbir şekilde eklettirmiyorum. Genelde ben yorumlarda şeffaf olanları, biraz daha saygılı olanları eleştirebilirsiniz. Eleştirme konusunda sıkıntı yok. Hani şunu yapabilirsin, şunu oynayabilirsin, hani şurada hatalısın diyebilirsin. Bunlarda hiç sıkıntı yok. Bunları yapabilirsiniz. Biz eleştiriye açık insanlarız arkadaşlar. Ama gelip de küfürlü şekilde hakaret ederseniz kusura bakmayın da ben o yorumları kanalda tutmam yani. Sözü de fazla uzatmak istemiyorum. Çok fazla uzattığımı da düşünüyorum.
Umarım kendimi açıklayabilmişimdir arkadaşlar. Beni seven takipçilerime de teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.